Efendim bir adımla başlıyor. Adım adım geziyoruz Kültepe'yi, yine Fikri Hoca ile birlikteyiz ve hemen arkamızda da belki de buranın en görkemli saraylarından biri diyebileceğimiz Warşama Sarayı var. Şimdi hocamızdan özelliklerini, detaylarını dinleyeceğiz.
Warşama Sarayı dediğiniz gibi Anadolu'nun 4000 yıl önceki en büyük yapısı. 100'e 100 metre. Yani az buz bir şey değil. Bir hektar sadece bir yapı. 10 dönüm yapıyor.
Evet.
Kapladığı alan az değil. 4000 yıllık bir yapı. Burası en az iki kere yanmış, yıkılmış ve sonrasında da çok tahrip edilmiş. Yani bugün burada gördüğünüz taşlar temel taşlarının en son kalanları ama ona rağmen bize çok önemli bilgiler veriyor burası. Ve burası aslında biraz da kadersiz bir yer. Kazılar, bizim sistemli kazılar başlamadan önce de başka gelenler burayı tahrip etmiş açıkçası. 3'te 2'sini yok etmiş ama ona rağmen son dönemlerde yapılan kazılarda 50 odası, 51 odası çıkarılmış. Çok net belli. Dediğiniz gibi en büyük yapılardan bir tanesi. Burası şimdi normalde eğer sağlam olsaydı neredeyse zemin katta en az 100 tane oda olacaktı. Muhtemelen ikinci katı da var. Çünkü temellerine baktığınız zaman yani 2 metre kalınlığında temeller var. Ve dolayısıyla bu hani bir katlı evi taşımak için yapılmadı. 2 hatta 3 kat bile olması muhtemel.
Hocam burası temel kısmı değil mi? En başı.
Evet, temel. Yani aslında oturma alanı şu bizim üstümüzdeki bir seviyeden başlıyor. Üstteki düzlük var ya.
Evet.
Oradan itibaren duvarlar yükselecek. Yani oraya kadar bu temeller çıkacak zaten. Yani o kadar muhteşem bir yapı ve en az 2 kat düşünürseniz bugünkü Kayseri surları kadar neredeyse yüksek anıtsal, acayip, acayip, yani en azından böyle bir 7-8 metrelik bir yapı ve 1 hektar 10 dönümlük bir alana kurulmuş bir yapı.
İhtişamlı, görkemli.
Yani bu yapı sadece oturmak için değil. Hep söylediğimiz gibi saraylar da ticaretin içinde. Kral bile ticaret yapıyor açıkçası.
Evet.
Kralın bile bir sermayesi var. O bile mal alıyor, mal satıyor. Böyle bir dünya var. Ve bu sarayların içinde birazdan da göreceğiz koca koca odalar var. Yani hiçbir şekilde böyle bir oda değil. Neredeyse bir ev büyüklüğünde odalar var. Bunlar depo. Yani orada bir insan oturamaz. Zaten içinde ne ocak bulunmuş ne herhangi bir müştemilat bir şey bulunmamış. Onlar da işte bu gelen tüccarların mallarını Kayseri'ye kadar getirdikten sonra Buraya getirdiği, bu saraya getirdiği, tarttırdığı, ölçtüğü, vergisini tahakkuk ettirildi mekanlar ve buralara bu tüccarlar mallarını bırakıyorlar. Oda kiralıyorlar saraydan. Burada bırakıyor bir hafta ya da işte 5 gün 10 gün neyse, ondan sonra buradan nereye gidecekse giderken tekrar eşeklerini yüklüyor. Haydi gene git, bir aylık yola gidecek.
Kütahya, Eskişehir, Konya neresi olursa.
Samsun'a kadar, Karadeniz kıyılarına kadar ya böyle bir sistem içinde mallarını satıyorlar.